Merhaba, bugün 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü. Biz de babamla kedi ve köpek maması aldık. Şimdi bu mamaları kedi ve köpeklere vereceğiz. Şimdi aramaya başlıyoruz. Baba buldu kedileri. Şimdi başka kedi aramaya gidiyoruz. Şimdi de köpek aramaya gidiyoruz. Burada köpek bulduk.
Köpek var orada.
Bak, köpek kaçtı. Buraya dökelim mi?
Dökelim çünkü bak şurası şöyle bir arazi. Buraya çok köpek geliyor. Koyduğumuz yemleri bak köpekler de yiyor.
Yoksa kaçarlar mı?
Evet, hiç korkutma babacığım. Bak oh tamam, köpekler de yemiş oldu.
Bay bay. Bitirsinler sonra gidelim.
Tamam.
No. Hayvanları çok seviyoruz. Hayvanları beslemeyi unutmayın.